Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl sekizincisi gerçekleştirilecek Konya Bilim Festivali yedi Ekim'de başlıyor.
Devam, devam, durmak yok.
Başkan Uğur İbrahim Altay, Büyükşehir Belediyesi'nin şehre kazandırdığı Türkiye'nin TÜBİTAK destekli ilk bilim merkezi olan Konya Bilim Merkezi'nin milli teknoloji hamlesine katkı sağlayacak önemli çalışmalar yürüttüğünü söyledi. Geleneksel hale getirdiklerini Konya Bilim Festivali'nin de bu çalışmalardan birisi olduğunu ifade eden Başkan Altay, pandemi yüzünden geçtiğimiz yıl yapamadığımız festivalimizin kapıları bu yıl yeniden bilim meraklıları için açılıyor. Yenilikçi, araştırmacı ve özgüven sahibi bireylerin yetişmesine destek olmak ve bilimi toplumun her kesimine sevdirmek için bu tür etkinlikler büyük önem taşıyor. Yüzlerce bilimsel etkinliğin yer alacağı festivalimizin bu yılki temasını nasıl yapılır, nasıl çalışır olarak belirledik. Şehrimizden ve ülkemizin her yerinden tüm öğrencileri ve yediden yetmişe bilim meraklısı olan herkesi dört gün sürecek festivalimize davet ediyorum, dedi.
Bıraktığımızda lehim oluyor, gördün mü?
Aselsan, Baykar, Roketsan, Havelsan ve TÜBİTAK gibi Türkiye'nin önemli savunma sanayi ve bilim teknoloji kuruluşlarının da yer alacağı festivalde yerli ve milli Atak helikopteriyle insansız hava aracı Bayraktar gibi araçlar da sergilenecek. Yüzün üzerinde bilimsel etkinlik, bilim gösterileri, yarışmalar, simülatörler ve zengin içeriğe sahip olacak Konya Bilim Festivali'nde katılımcılar da birçok aktiviteye dahil olabilecek. Konya Bilim Festivali yedi, sekiz, dokuz, on Ekim'de Konya Bilim Merkezi'nde on bir ve on sekiz saatleri arasında gezilebilecek.